Çıktı şimdi bu apar topar sinemaya gitme işi Allah aşkına Amil Bey.
Ay siz gidin, zaten ben çok yorgunum, gelmeyeceğim.
Olur mu Pakize Hanım? Sizsiz eğlenmek bizim neyimize? Zaten Pakize suda halasında hazır.
Ne o damat, kinaye mi yapıyorsun bana?
Olur mu Pakize Hanımcığım, ben gayet ciddiyim. Sizinle cehennem ödüldür bana. Sizsiz cennet bile sürgün sayılır.
Bunun okulda kafasına bir şey mi düştü kızım? Baksana nasıl konuşuyor.
Ay ne bileyim, yediği bir şey falan dokundu herhalde. Aman boş ver, böyle daha iyi. Hiç sesini çıkarma.
Dönüşte bizi dürümcüye götürecekseniz geliyorum.
Tamam efendim. Gelirken yolda bir dürümcü var. Arabayı çekeriz önüne, ayaküstü bir şeyler atıştırırız.
Aa oldu tabii. İstersen kıyma al da daha ucuza çıkar, burada yaparız.
Annem haklı. Bizi şöyle lüks bir dürümcüye götürürseniz geliriz.
İyi, tamam efendim, peki kabul. Hadi artık kalkalım ama neredeyse Mennan gelecek. <laughs> Yani seans başlayacak demek istiyorum. Buyurun hadi acele edelim biraz. Buyurun efendim. Evi boşaltmak biraz masraflı olacak ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez şerefsizim.
Aman <laughs> amirim ne dediydi? Eski meski ne bulursan koy çuvala götür. <laughs> Eski bir. Eski iki. Eski üç. Ama eski sandık. Bunu alacağız. Amir ya. Amirim vallahi benimle gurur duyacak. Helal olsun ben daha diyeceğim. <laughs> İşleri bitirdikten sonra ortalığı da biraz dağıtmak lazım değil mi? Hadi bakalım bismillah. Amirimin istediği gibi de dağıttım. Bu iş bitmiştir artık. Vallahi amirim evin bu haline görünce çok sevinecek ya maşallah ya. <laughs> Ama, tıkırdı, ama, o ne ya? Ama. Mau, mau, mau. Kediymiş ya vallahi Allah ya, vallahi Allah ya. Kapıyı açık bıraktım herhalde. Neyse hemen şu çuvalları taşıyayım ben ya.
Ay!
Girmiş şerefsizim, girmiş. <laughs>
Amil Bey, evimize hırsız girmiş.
Ay gözlerime inanamıyorum Allah'ım. Ay bu da mı başımıza gelecekti ya Rabbim ay.
Eve hırsız girmiş.
Bana bir şey oluyor Amil Bey.
Sevda Hanım, Sevda Hanım iyi misiniz?
Ay. Ay benim de gözlerim kararıyor. Ay. Ay.
Ya bak Pakize Hanım sakin olun. Allah kahretsin, ikisi de bayıldı ya. Kolonya, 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 kolonya. Salak kolonyayı da çalmış.
İki adet vazo demiştiniz değil mi efendim?
Evet, evet, iki adet vazo. Onlar çok çok kıymetli vazolardı. Rahmetli anneannemin yadigarıydı şerefsizim.
Bir de gümüş çanak mı dediniz?
Takım efendim, gümüş takım. Gümüş takım. Onu da anneannemin dedesine zamanın padişahı Abdülmecit hediye etmişti. Çok değerliydi, çok. Ah anneanneciğim, ah! Emanetlerine sahip çıkamadım, affet beni.
Polis tutanağını da alayım Amil Bey.
Hemen vereyim efendim. Buyurun tutanak.
Şimdilik işimiz tamam.
Güzel. Paramı ne zaman alabilirim? Yani tabii aslında manevi değerleri çok daha fazla ama... hani diyorum ki eğer paramı bir an önce alabilirsem bir hayır kurumuna bağışlarım. Anneanneciğim de mezarında bir nebze olsun rahat uyur.
Biz size en kısa zamanda döneriz. Şimdilik müsaadenizle.
Müsaade sizin efendim, buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Selametle, buyurun.
Çektim amirim. Evin halini nasıl buldunuz amirim? Nasıl iyi çalabilmiş miyim?
Mennan, sigortadan paramı vermediler. Nedenini biliyor musun?
Neyin parasını amirim?
Çaldıklarını, o çaldığın eşyaları ben sigortalamıştım. Çalındı diye sigortadan dünyanın parasını alacaktım.
Aman amirim, üzüldüğünüz şeye bakın ya. Her işte bir hayır vardır amirim. Vallahi billahi ya. Zaten ben de peşinatı yatırmayı unuttum. İsabet olmuş değil mi amirim? En azından para kaptırmamış oldunuz amirim. <laughs>
Salak! O peşinatı yatırmadığın için ödeme yapmıyorlar zaten. Ben seni gebertmez miyim şimdi? Ben seni gebertmez miyim şimdi?
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirim beni boğazlasın diye yaratmış. Maşallah ya. Amirim, benim sigortam var mıydı abi?
Hala anlayabilmiş değilim. Niye böyle apar topar tura çıktı ki Pakize Hanım?
Ay dedim ya Amil Bey, hırsızlık olayından dolayı kadıncağız strese girdi. Bu yüzden de bir hava değişikliği istedi.
Yapmayın Allah aşkına Sevda Hanımcığım. Evine her hırsız giren seyahate çıksa İstanbul'da adam kalmaz şerefsizim.
Hem Asmalı Konak'tan beri Kapadokya'ya gitmek istiyordu, bahane oldu böylece.
O da var ya tabii, doğru.
Ay, ama nasıl özledim. Yokluğu nasıl da kendini belli ediyor, öyle değil mi?
Ya insanın gözü arıyor şerefsizim.
Hah, telefon. Annemdir belki. Alo? Annemmiş. İyiyim ben. Sen nasılsın, iyi misin? Aa, o da iyi. Sesini mi duymak istiyorsun? Ah anneannesi biraz önce uyudu. Olsun canım, yarın konuşursunuz. Bana bir haberin mi var? Yoksa kapkaç olayı falan mı? Ha, yok yok, iyi bir haberim var. Ben tahmin mi edeyim? Ay şimdi ben nasıl tahmin edeyim canım? Dur bakalım, bir tahmin etmeye çalışayım. Amil Bey'in kredi kartını götürdün yanına giderken. Ay yok, unuttun. İyi haber ne o zaman? Sıkı mı durayım? Evlendin mi? Kimle? Yıldırım nikahı mı?
Sevda Hanımcığım ne olmuş? Kim evlenmiş? Ne oluyor?
Bana bir şey oluyor.
Sevda Hanım, Sevda Hanım kendinize gelin lütfen. Kim evlenmiş? Ne olmuş? Allah'ım ya Rabbim. Ya Sevda Hanım, Sevda Hanım. Ah Pakize Hanım, ah! Of of! Kurudu döner sermaye şerefsizim, kurudu. Şu hale bak. Koskoca Rıdvan Kanat Lisesi'nin döner sermayesinde kala kala 20 YTL kaldı. Of! Şu hasılatı alayım bari. Mennan!
Buyurun amirim.
Hemen hasılatı getir bana.
Hasılat mı? Ne hasılatı ya?
Galatasaray Fenerbahçe maçının hasılatı değil herhalde Zerzek. Kantinin hasılatı tabii.
Anladım da şimdi şöyle oluyor amirim. Az önce mal geldiydi, kaşar peyniri falan bittiydi ya. İşte onun neyini aldıydım. Hasılatı da oraya verdim ya.
Zerzek! Peynirleri öyle kalın kalın kesersen biter tabii. Ben sana ne dedim? İnce ince keseceksin. Daha ince keseceksin. Hatta bazı tostların içine peynir koyma. Kaşar eritme kaşar koydum dersin. Erimiş gitmiş dersin.
Anlaşıldı amirim. <laughs> Amir.
Abir ya, abirim ya, yüce Rabbim abirimi kaşarsız tostu icat etsin diye yaratmış. Maşallah, maşallah ya, maşallah, abir, abir ya.
Salak herif. Bir sene oldu hala işin püf noktasını öğrenemedi. Ah canım benim, aman güzel kızım uyanmış benim. Aman da güzel kızım, aman da güzelim benim. Akıcıda bakacağım. Ha, yok oğlum, oğlum. Annesi şimdi uyandı kızımız. Yani bu kadar sıkıntının içinde tek moral kaynağım Pakize Su. İyi ki çocuk yapmışsın Sevda Hanımcığım.
Ay çocuk dediğinizde aklıma geldi. Yarın 23 Nisan değil mi?
Evet, büyüyünce kızımı ben de 23 Nisan törenlerine götüreceğim. Değil mi kızım benim?
Düşündüm de aslında o kadar beklemenize gerek yok. Gel tatlım sen.
Nasıl yani?
Yani şöyle... 23 Nisan'da biliyorsunuz çocukları devlet büyüklerinin koltuklarına oturtuyorlar. Yani Pakize Su da sizin koltuğunuza oturdu.
<laughs> Haklısınız tabii, ben de devlet büyüğü sayılırım. Koskoca müdürüm değil mi? <laughs>
Evet, şimdi büyüklüğünüzü gösterip Pakize Su'ya bayram harçlığı vermeniz gerekiyor.
Bayram harçlığı mı? Ne bayramı Sevda Hanımcığım? Şeker bayramı değil, kurban bayramı değil, milli bayram bu. Hem çocuk harçlığı ne yapsın, nasıl harcasın?
Ay orasını merak etmeyin, ben yardımcı olurum onun harcamasına. Aa, Pakize Su? Yoksa altına mı yaptın sen?
Tamam Sevda Hanımcığım, veriyorum harçlığı, buyurun. Şu işe bak ya. Döner sermayenin son parasını da çocuk bayramı çetesine kaptırdık şerefsizim. Anelka, Ribery, oh! Siz böyle sular içinde fışır fışır gezinirken biz kuruduk şerefsizim, kuruduk. Gel.
İyi günler.
İyi günler Afet Hanım.
Efendim ben sizden iki tane belge rica ediyorum.
Oh, oh. Hem de bir tane değil iki tane. Bu yoklukta üstelik.
Efendim birincisi öğretmen olduğuma dair bir belge.
O kolay maalesef.
İkincisi de cezaevinde ders verebilmem için izin belgesi.
Ne? Cezaevinde öğretmenlik mi yapacaksınız? Delirdiniz mi siz?
Hayır efendim, delirmedim. Zaten delirmiş olsam o belgeyi almak için size değil Mazhar Osman'a giderdim.
Demek o azılı suçluların içinde öğretmenlik yapacaksınız.
Oradaki insanların dışarıdaki insanlardan daha çok bilgiye ve öğrenmeye ihtiyacı var. Öğrenmenin yeri ve zamanı yoktur. Orada da öğrenebilirler.
Cezaevinde öğretmenlik yapmayı kabul ettiğinize göre parası da iyidir herhalde.
Para mara yok efendim. Para mara yok. Her şey para demek değildir maalesef. Bu maalesef sizin için maalesef. Çünkü benim için önemli şeyler sıralamasındaki hiçbir şey bu makinede sayılamaz maalesef.
Hoppala! Bahar Hanım, hayrola? Siz de mi belge istiyorsunuz?
Ay, yok biz birlikteyiz.
Keçiler!
Aa, Amil Bey bakın Maraş dondurması. Bana bir kilo alsanıza.
Yapmayın Sevda Hanım, bugün 2 tane dondurma yediniz. Bademcikleriniz şişer maazallah.
Aman canım hiçbir şey olmaz. Zaten yaz geldi. Hem biraz önce yediklerim normal dondurmaydı. Bu Maraş dondurması.
Peki madem. Kaç para dondurma?
2 lira usta.
2 lira mı? Kahramanmaraş İstanbul yol parasını da mı koydunuz?
Yok abicim, her yerde aynı. Yalnız dondurmayı tutmayı başarırsanız para almıyoruz.
Para almıyor musunuz?
Evet abi almıyoruz. Dondurmayı tutana para yok. Bedava.
Peki ver bakalım bir tane o zaman.
Doldur bakalım usta.
Hadi bakalım Sevda Hanımcığım, bakalım kapabilecek misiniz?
Aman canım ne olacak, benim için çocuk oyuncağı.
<laughs> Göreceğiz bakalım. <laughs> Şimdi. Ama ben şimdi deyince yapacaksınız.
O kadar kolaysa buyurun siz yapın.
Çocuk oyuncağı.
<laughs> Hani çocuk oyuncağıydı?
Ya ama tam kapacağım çekiyor. Yani dondurmayı kapmak döner sermayeye kravat satmaktan daha zor şerefsizim. Ya böyle böyle dünyanın parasını kazanıyor tabii. Tabii ya. Bu dondurmadan kantine koysan dünyanın parasını kazanır. Usta bu tezgahı kaça satarsın?
Tezgah mı? Niye satayım ki abi?
Ya satsan kaça satarsın?
Yok abi satmam.
Ya sen ver hele bir şöyle elini bakayım. Söyle bir rakam.
Yok abicim niye satayım?
Söyle bir rakam, söyle bir rakam.
Yok yok.
Çok güzel oldu. Yolda görsem seni Maraşlı sanırım şerefsizim. <laughs>
Şerefsiz amirim. Eşekten yarıştı mı amirim ya?
Güzel oldu, güzel oldu. Yarın büyük gün Mennan. Bu işten çok büyük kar bekliyorum.
İnşallah amirim, inşallah.
Bak Mennan, bu işte el çabukluğu esastır. O kadar hızlı hareket edeceksin ki kimse kapamasın dondurmayı. Anlaşıldı mı?
Olur mu amirim, olur mu ya? Ben kaptırır mıyım döndürmeyi ya?
<laughs> Güzel.
<laughs>
Şimdi beni dikkatle izle. Oradan ver bakayım bir külah bana.
Buyurun amirim.
Heh, şimdi bak dondurmayı böyle alıyorsun burada. Külaha koyuyorsun. Ama sakın fazla koymuyorsun dondurmayı. Anlaşıldı mı?
Koymam amirim, ben az koyarım döndürmeyi ya.
<laughs> Güzel. Ondan sonra böyle uzatıyorsun. Tam kapacakken çekiyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim.
Tamam, şimdi tatbikat yapıyoruz. Hazır mısın? Uzatıyorum dondurmayı.
<laughs> Kaptım dondurmayı amirim. <laughs>
Zerzek herif. Çubuğundan tutup dedem de kapar dondurmayı. Çubuğa dokunmadan sadece dondurmayı kapacaksın.
Ama amirim çubuğu tutmasam dondurmayı kapmak çok zor oluyor ya.
E tamam işte zerzek.
Zerzek amirim.
Biz de zaten dondurmayı kapmasınlar istiyoruz. Kapmasınlar ki para vererek almak zorunda kalsınlar. Müşteri pes edince parayı alacağım, dondurmayı vereceğim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim. <laughs>
Güzel. Şimdi hemen egzersiz yap, tekniğini geliştir.
Baş üstüne amirim.
Bu Maraş dondurması döner sermayeyi kızgın kumlardan serin sulara atlatacak şerefsizim.
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi kızgın kumlardan serin sulara atlasın diye yaratmış. Maşallah ya, amir ya, amirim. <laughs>
Çalış, çalış.
Birkaç gün dinlenmem gerekiyor. Yani önümüzdeki günlerde derslere giremeyeceğim. Buyurun raporumu.
Hayrola Emin Bey? Bir sıkıntınız mı var? Eğer paraya sıkışıksanız döner sermayeden makul bir faizle size borç verebiliriz.
Hayır efendim, pek öyle bir şey değil. Yani durumum biraz özel. Kendimle ilgili bir karar aşamasındayım. Bunu söylemek çok güç ama belki istifam bile isteyebilirim.
İstifa mı? Ama olur mu Emin Bey? Siz çok başarılı ve çok disiplinli bir öğretmensiniz. Ben sizden çok memnunum.
Teşekkür ederim efendim. Demin de söylediğim gibi kendimle ilgili özel bir karar aşamasındayım. Kararımın ne olduğunu en kısa sürede size bildiririm. İyi günler.
Buyurun.
Vatandaş gel vatandaş, dondurmaya gel. Gençlik dondurmaya gel. Kahramanmaraş'ın meşhur kaymak dondurması. <laughs> Kapana bedava, kapamayana parayla. Hadi bakalım gençler. <laughs>
Kaparsak para almıyor musun Mennan abi?
Evet gençler, kapana bedava. <laughs>
E iyi, ver bir tane o zaman. Ama doldur şöyle iyice.
Doldurma mı, doldurma mı? <laughs> Hop. Al bakalım. Hop, hop, hop. Ama kaptı ya. Ama demek ki biraz daha hızlı olmam lazım.
Mennan abi, bana da versene, ben de bakayım nasıl bir şeymiş.
Vermem sizi, vermem. <laughs> Yalnız böyle kapmak kolay değil. Sen bakma arkadaşın şansı neyin varmış.
Mennan abi doğru söylüyor abi. Süzük. Bu işler internette kız kapmaya benzemez. Dikkatli ol.
Olur mu ya? Aynı şey. Önce kapıyorsun, sonra...
Sonra?
Dur ya.
Ama bu da kaptı ya.
İşte budur abi. Güzel şeymiş. Yapayım.
Canım benim.
Ama demek ki biraz daha kıvrak olmam lazım değil mi? Tabii. <laughs> Evet kopilim, sana da bir tane dondurma vereyim, ne dersin?
Yok Mennan abi ya. Canım dondurma istemiyor benim. Ama sen bana şu köşedeki Kahramanmaraş gofretlerinden versene bana bir iki tane.
Kahramanmaraş kofleti mi? O nedir ya?
Oho Mennan abi sen bilmiyor musun ya? Onlar da en az Maraş dondurması gibi meşhurdur abi. Onları da böyle kapabilirsen bedava, kapamazsan parayla usulü satıyorsun.
Esah mı diyor?
Beş diyormuş abi ya. Böylece daha çok para kazanacaksın. Daha çok para kazanınca ne oluyor? Abinin seni daha çok seviyor ya.
Tabii ya, tabii ya, <laughs> tabii ya. Madem daha fazla kazanacağız, Kahramanmaraş kofleti satalım değil mi ya?
Ver bakalım bir iki tane deneyelim.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım. Hop, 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 hop.
Çok zor.
<laughs>
Aa baksana.
Beni kandıramazsın kopilim. <laughs> Hop, hop.
Aa Semra Hanım değil mi o ya?
Semra Hanım mı? Ha, kaptı.
Yaptım. Kaptım. Tekrar tebriği alayım. Canım. Geçmiş olsun Mennan abi.
Peki.
Kahramanmaraş gofreti bunlar ya.
Evet gençler, Kahramanmaraş, Kahramanmaraş.